Merhaba arkadaşlar, bugün kanal ve videoma hoş geldiniz. Bugün EVA'yla bir günümü vlog olarak çekeceğim. Ee, Eva ve Sarı var şu an yanımda. Her zamanki gibi ben arkadaşlar Eva'yı her gün kankalarının yanına getiririm. Gelsin oynasın eğlensin birazcık diye. Ama Sarı'nın diğer iki kardeşi Eva'yı sanırım pek sevmedi arkadaşlar. Ee, onları da dedim videoya başta e, başlatmadan önce alayım. Hayır. Yani hayır der gibi hırladılar Eva'ya. Ben de dedim ki kızıma zarar gelmesin. Almayayım videoya dedim. Bakın arkadaşlar Eva şu an önümde. Eva gel kızım. Arkadaşlar bakın size Eva'nın şuraları göstereyim. Şşt, dur dur. Bakın arkadaşlar hep buralar sulu oldu. Daha yeni Sarı'yla oynuyorlar. Sarı'yla arası iyi. Sarı da şöyle ileride. Bu videoyu vlog yapmak için çektim arkadaşlar. Ee, öyle nasıl desem bir günüm nasıl geçiyor gibisinden. Vlog tarzı bir şey olsun dedim bu. Pek uzun tutmayacağım zaten bu videoyu. Böyle bir iki üç dakikalık bir şey olacak. Böyle ne yapıyorum ne ediyorum onu göstereyim. Bu arada yeni bir içeriğe başladım arkadaşlar. Ee, bilgilendirme videoları çekiyorum da artık. İlk videomu e, pitbulllar hakkında çekmiştim de onun arkasında kullandığım uygulamanın filigranı gözükmüştü. Çok güzel olduğundan dolayı silmek istemedim. Ee, bir de kaydetmeyi unutmuşum. Kaydetseydim o filigranı değiştirebilirdim. Neyse arkadaşlar, e, bir tane daha video hazırladım. E, en iyi beş e, kuzu etli köpek maması diye. O videoma da bakıp e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra da artık böyle bir e, böyle böyle videolar da çekeceğim. Eva, Eva'cığın yanına gideyim ben de arkadaşlar. Biraz kopuk. Bakın arkadaşlar Eva arkadan bakıyor. Bu bizim karşıdaki köpekler de tam şuradaki ara sokakta arkadaşlar. Şurada bir ara sokak var orada. Arkadaşlar burayla da bir video çekmiştim hatırlarsanız, ölü bulunan, eskiden ölü bulunan ee, bir tane kız vardı burada. Onun hikayesini şimdi anlatmayayım. Kartlara koyarım. O videoya da geçip izlerseniz orada hikayesini anlatıyorum detaylı bir şekilde. İşte eğitim videoları çekmeyi düşünüyorum. En son otur ve bekle öğretmiştim. Tasma eğitimi, yat, ee, saldır, oyna, işte ne bileyim, odaklan. Ya bir sürü eğitim var arkadaşlar. Benim aklıma şu an bunlar geliyor da gelmesine. Vermeyi düşünüyorum. Düşünmüyorum değil. Burada da önceden video çekmiştim. Otobanın kenarı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada otoban vardı altta.
Sarıyla Eva şu an yanımızda. İki tane kız var yanımızda şu an. Neyse arkadaşlar. Videomuz da bu kadar olsun. Dediğim gibi yeni içerikler peşindeyim. Sarı gidiyor kendi başına göre. Eva da burada. Videomuz da bu kadar olsun. Abone, e, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. E, zil butonlarını açarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kamyonlar geçiyor, yük kamyonları. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım, bay bay.